Deprem döneminde bitmek aşamasındayken, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bünyesindeyken depremzede vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş. O dönemde çok büyük bir faydası olmuş burasının o vatandaşlarımız için özellikle. Sonrasında biz görevi devraldığımızda Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan Büyükşehir Belediye Başkanımıza buranın üst kullanım hakkı verildi protokolle. Sonra da bizler kiracı olarak diyelim buranın kullanım hakkını elde ettik. Akabinde de başkanımız sağ olsun bütün imkanlarıyla buranın altyapısını oluşturmak anlamında, eksiklerini gidermek anlamında bize yanımızda yer aldı. Çok büyük bir destek oldular. Bizler de teknik ekibi ve kadromuzun bizlerin istediği doğrultusunda bir spor merkezi haline nasıl getirebiliriz noktası, eksikleri noktasında son derece hızlı bir şekilde ilerledik. Gördüğünüz gibi antrenman sahamız, futbolcularımızın konaklama alanları, idari binalarımız, fitnesslarımız, yemekhanelerimiz, analiz odalarımız, toplantı odalarımızla beraber burası komple bir şehir spor kenti, spor merkezi haline getirdik. İnşallah bunun faydasını inşallah ligde de göreceğiz, başarıyla göreceğiz. Başkanımızın bu desteğini, sizlerin bu bizlere olan desteğinin karşılığını inşallah sahada da sonuçlarla da alacağız. Bu tesisin hakkını hep beraber vereceğiz diye düşünüyorum. Tekrar size teşekkür ediyorum. Başkanımıza ayrıca bizlere yaptığı maddi manevi katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Evet, kıymetli basın mensuplarımız, öncelikle hoş geldiniz. Sayın Başkanımıza da bizleri burada misafir ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Tabii İstiklal Spor biliyorsunuz göreve geldikten sonra artık profesyonel ligde bu sene oynayacağı için bir yapılanmaya ihtiyacı vardı. Sağ olsun Gaffar Başkanımızla beraber şehrimizin önemli bir değeri, yani futbol kültürü var bu şehrin, spor kültürü var. O yüzden sağ olsun biz de kendisiyle konuştuk, istişare ettik. Kendisinin başkanlığında daha önce belediye bünyesinde olan bu spor kulübünü artık profesyonel takımları olduğu için kendisinin başkanlığında güzel bir ekiple yola çıkıldı. Burası Kahramanmaraş'ın bir değeri haline geldi. Artık Kahramanmaraş'ın tüm hemşehrilerimizin sahiplendiği ve gerçekten her hafta maçlarını heyecanla beklediği, mutluluğuyla mutlu olduğu, üzüntüsüyle üzüldüğü bir spor kulübü haline geldi. Sağ olsun başkanımız dediğim gibi böyle Kahramanmaraş'ta daha önce iş adamı olarak önemli hizmetlerde bulunmuş, şehre önemli hizmetlerde bulunmuş bir ekip kurdu. Kendisi de zaten bizim Kahramanmaraş'ın yine değerlerinden olan bir tekstil şirketinin sahibi. Yine kendisi gibi iş adamlarımızdan ve yine spora gönül vermiş arkadaşlardan güzel bir ekiple yola çıkıldı. O günden beri dediğimiz gibi bir hikaye aslında ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Futbol takımımız var, basketbol takımımız var. Basketbolda da yine farklı Gaffar Başkan'ın başkanlığında güzel bir ekip kuruldu orada da.
Şimdi burada biz göreve geldiğimizde burası atıl bir alandı. Başkanımız biraz önce ifade ettiler. Depremzede vatandaşlarımızı ağırlayan ve o günlerde artık atıl bırakılmış bir alandı. Hemen tabii bu noktada ne yapabiliriz? İstiklal Spor'un, çünkü buraya gelen futbolcularımızın, basketbolcularımızın konaklayacağı, antrenmanlarını gerçekleştirebileceği alanlara ihtiyaç vardı. O yüzden bir an önce burayı elden geçirmek lazımdı. Beraberce güzel de bir yatırım yaparak burada burayı artık bir spor alanı, konaklama alanı ve antrenmanları gerçekleştirebileceği bir alan haline getirdik. Sonrasından diğer biraz önce başkanım söyledi, analiz salonları, dinlenme salonları vesaire, toplantı salonları, onlar da kurulmuş oldu. Kahramanmaraş için bir spor tesisi. Buraya inşallah Kılavuzlu Millet Bahçesi'ne yine biz sonrasında başkaca spor tesisleri de kazandıracağız. Ondan sonra burası spor için gençlerin faydalandığı güzel bir alan olmuş olacak. Şimdi tabii İstiklal Spor futbolda başarılı sonuçlar aldı. Almaya devam ediyor. Çünkü daha ilk sezonu diyebiliriz. 2 sene sonra yeniden ligde oynayan bir takımdan bahsediyoruz. Sıfırdan kurulmuş bir takımdan bahsediyoruz. Playoff iddiamız, şampiyonluk iddiamız hepsi halen geçerli bir hedefle yürüyoruz yolumuza. Burada tabii stad eksiğimiz var. Şimdi onunla alakalı çok zorluk çektiler. Takımımız çok zorluk çekti. Bir oraya gitti, başka şehirlerde oynamak zorunda kaldılar. Şimdi inşallah şehirdeki o sentetik çimde oynayacaklar. Sonrasında da Spor Toto ile beraber Büyükşehir Belediyesi olarak yürüttüğümüz o küçük statta kalan maçlarımızı oynayacağız. Ve inşallah da Mart ayı gibi büyük stadımızın ihalesi yapılacak. Birkaç sene içerisinde de o hizmete girmiş olacak. Bunların hepsini aynı anda yürütmeye çalışıyoruz. Gerçekten kolay bir süreç yaşamıyoruz. Hem takım olarak hem de biz de belediye olarak ciddi manada o desteklemeye çalışıyoruz. Tabii iddialı da bir takım kuruldu. Ciddi manada şehrin iş adamları bu noktada destek verdiler. Ben hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Burada güvenilirlik önemliydi. Sağ olsun Gaffar Başkanımız da işin başında olunca diğer iş adamlarımız da organizasyona güvendi. Ve ondan sonra da güzel bir etkileşim ortaya çıkmış oldu şehir açısından. Şimdi her hafta maçları heyecanla bekleyen bir hemşeri grubumuz var sonuçta. Allah'a şükürler olsun. Bizim de ortaya çıkartmak istediğimiz ortam buydu. Hem basketbolda hem futbolda da inşallah şampiyonluk hedefiyle yolumuza devam ediyoruz. Ben başta Gaffar Başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun gerçekten. Yani bir risk alarak ve zamanından, ailesinden, işinden fedakarlık yaparak bu işin başına geçmiş oldu. Biz de kendisine elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince tüm şehrin katmanları olarak, yani milletvekillerimiz, biz, işte iş adamlarımız destek olmaya çalışıyoruz ama yükün tabii ki çoğu kendisinde. Allah razı olsun.
Ya burada hemşerilik örneği gösteriyor açıkçası. İnşallah beraberce burayı da geliştirmeye devam edeceğiz. Sizler de inşallah bugün ilk defa belki ziyaret etmiş oldunuz. Gerçekten güzel bir tesis. Belki de böyle üst liglerdeki tesislerden daha iyi bir tesis. İnşallah geliştirerek devam edeceğiz.